Huhu! Kiçi kiçi! Selam! Canım benim. Mua!
Deli mi ne?
Kiçi kiçi! Huhu! Tatlım! Ay bir türlü yetişemedim sana. Aa, ne olur kusura bakma tatlım. Küçücük bir kaza yaptım. Senin orada olduğunu görmedim.
Boş verin, benim işim yok.
Ay canım benim kiçi kiçi. Ne tatlı, ne yakışıklı bir adamsın sen öyle. Ha?
Sen de Kleopatra gibisin.
Sahi mi dedin? Ay canım benim.
Ya dur ya, bırak, bırak beni.
Kleopatra yesin seni. O bırakmam.
Ya işim, işim gücüm.
Bırakamam.
Ya Allah Allah, çattık bırak ya.
Bırakmam seni dedim. Bırakmam. Bırakmam.
Ah be.
Aa, aa, beni beğenmedin mi yoksa? Ben daha genceciyim. on beş yaşına yeni girdim.
Evet.
Ay kiçi kiçi nereye? Hadi söyle nereye?
Ya şimdi başlatacaksın küçük işine de.
Seni gidi yaramaz.
Bırak ya Allah.
Kleopatra sevsin seni.
Ne oluyor burada? Trafiği kapatmışsınız.
Ay şey, e, yok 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 bir şey yok memur bey. Ben ufacık bir kaza yaptım da beyin şeyine çarptım, otosuna. Öyle değil mi kiçi kiçi?
Evet, doğru söylüyor.
<laughs> Ya?
Ruhsat ve ehliyetinizi lütfen verir misiniz?
Neyimi vereceğim ben? Aa, ta, tabii verir mi? Aa, tabii bu getiriver, kiçi kiçi getiriver hadi.
Arabadan alıp getireyim peki.
Hadi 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 çabuk çabuk hadi.
Sizinkiler nerede hanımefendi?
Ha bizimkiler, ben. E, ben yalnız gezerim memur bey.
Ehliyetinizi soruyorum hanımefendi.
Benim ehliyetimi, ne ehliyeti canım? Ben kendim ehliyetim. Ben baştan aşağıya ehliyetim.
Uzatmayın, lütfen verin ehliyetinizi.
Aa, kusura bakmayın. Ehliyet. Haklısınız. Şimdi veriyorum ehliyetimi memur beyciğim. Şimdi...
Hey dur!
Kiçi kiçi gitti kaç.
Dur sana be adam!
Ay kaçtı kiçi kiçi gitti. Sen yüz tane ehliyet bulursun da ben bir tane kiçi kiçi zor bulurum, anladın mı sen? Gitme kiçi kiçi. Beni yalnız bırakma. Kleopatra'sız ne yapacaksın oralarda Antonius?
Bunu yapan belli ki eski bir kurt. Hmm, işte bu herif. Uzmanlarımız robot resmini çizdiler. Kaçıp gittiğine göre son soygunlarla ilgisi olabilir. Bak bakalım. Adam şu çizilen resme benziyor mu?
Bu. Tamam efendim. Kaçan adam bu.
Bu resmi tüm devriyelere dağıtın.
Baş üstüne komiserim.
Ay Allah, aydan mı düştün nedir?
Sus! Aman sen de sus.
Dur ya, bu camın parası ne olacak?
Merhaba. Cumhurlop ha?
Ha? Yo yo, yukarıdan düşmedim.
Ha, ha.
Şey, şöyle yüksekliği ölçtüm. Fazla bir şey değilmiş. Sağ ol, arkada da var.
Hı?
Hop, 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 oraya kadar ahbap, Allah'a ısmarladık.
Hop dedi.
Bana bak şişko, silah kullanmayı bu kadar seviyorsan Luna Park'a git. Niye izliyorsun beni?
Benim adım Murat. İzlediğim adımın peşini bırakmam. İşi sonuna kadar götürürüm.
Peki ne iş yaparsın? Kabadayı mısın? Söyler misin bana?
Evet, bunu tanıyor musun?
Hı? Aa, yakışıklı bir delikanlı değil mi? <laughs> Senin akraban mı yoksa? Ne iş yapıyor?
Çalıyor.
Çalıyor mu? <laughs> Çok ayıp, çok ayıp. Bu zamane gençliğinin durumunu hiç iyi görmüyorum.
Dostum, bu tabancada üç tane mermi var. Kaç tanesini istersin?
Ya, ben aç değilim, sen ye. Afiyet olsun.
Bana bak çanta.
Çanta mı?
Hmm, çanta!
Aa, tamam, tamam, <laughs> veriyorum. Ama içinde giysilerimden başka bir şey yok. O da sana olmaz. Amma da ağır elim varmış dostum. Biraz daha çenemi kırıyordun. Bana bak şişko, kafamı kızdırıyorsun benim.
Dur bakayım, nereye öyle acele ediyorsun?
Ee, bu kadar şaka yeter.
Ver elini bakayım şöyle.
Bana bak şişko, polisler geliyor.
Geliyor mu? Ha.
Her ikimizin de canını okuyacaklar. Senin istediğin paraysa bölüşürüz. Al, yarı yarıya. Al.
Bölüşürüz, bölüşürüz ama parayı değil, cezayı.
Evet. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesine göre.
Çok üzgünüm Sevgi. Böyle olmasını istemezdim. Beni görmeye gelmeyeceksin. Söz ver bana.
Bir şey söyleme. Seni seviyorum ve bekleyeceğim.